Biz başvuruları yaptık ama size sınav için gün vermediler. Dosyanız emniyette bekletiliyormuş.
Hı. Neden?
Trafik suçundan mahkumiyetiniz varmış sizin.
Ne olmuş yani? Varsa var. Bu benim ehliyet almama mani mi?
Sesinizi yükseltmeyin lütfen. Bana ne bilgi verildiyse onu söylüyorum ben size. Durumunuzu değerlendireceklermiş işte.
Ben cezamı çektim çıktım bayan. Bir kere böyle bir kaza oldu diye ben hayatım boyunca ehliyet alamayacağım mı?
En az bir yıldan önce alamazmışsınız.
Bir yıl mı? Kim diyor bunu ya?
Hakim diyor. Mahkeme kararı varmış hakkınızda.
Ya böyle bir şey olur mu?
Vallahi yapabilecek bir şeyimiz yok. Siz trafik müdürlüğüne anlatırsınız derdinizi.
Ulan işe bak ya.
Ben şimdiden toplanmaya başladım bile. En kısa zamanda taşınıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Pazar da bu hafta pahalı.
Ha yok, ben alışverişe gelmedim. Benim küçük oğlan tezgah açtı da çanta işine başladı. Ona bir bakayım dedim.
Hayırlısı olsun, size iyi günler.
Sağ olun, size de Ayfer Hanım'a selam söyleyin.
Baş üstüne.
Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya kahramanca dalgalandırıyor bayrağını. Gel ablacığım, sizin için getirdik bunları, sizin için.
Ali?
Merhaba Handan teyze.
Kuzey nerede?
Bilmiyorum ki, beni de savdı başından.
Ali'nin yanındaki tezgah demişti bana.
Ha evet, yanımdaydı, Bu, buradaydı.
Açmadı mı?
Yok açtı. A- açtık da.
Ne oldu yine? Kötü bir şey mi oldu? Bir şey mi geldi başına?
Hiç sormayın.
Bu akşam çekiliyor, bu akşam. Son kuponlar bu akşam çekiliyor, bu akşam. Bu akşam çekiliyor. Buyurun.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam. Buyur canım.
Kaç kuruş bunlar?
Bu akşam çekiliyor altı lira.
Şuradan bir yaprak versene bana.
Çek abi. Hayırlı olsun, bol şans.
Eyvallah.
Bu akşam çekiliyor, bu akşam.
Al.
Bereket versin.
Bereketini gör. Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Eyvallah. Babam yok mu?
Evde.
Bir seferde bitmez. Ya iki kamyon gelir ya iki sefer yapılır.
Sen fırını dahil etme işin içine. Biz onu ayrıca taşıyacağız.
O zaman daha büyük bir kamyon getiririz, tek seferde biter.
İyi.
Aman ne olur dikkatli taşınsın da kırılıp dökülmesin hiçbir şey, olur mu?
Usta, bir olurunu söyle de anlaşalım.
Vallahi senin için iki yüz indirdim. Son fiyat.
Peki, tamam anlaştık. Hayrını gör.
İyi günler yenge. Kolay gelsin.
Sağ ol, iyi günler.
Öğrendin mi?
Sus. Sus, tek kelime söyleme. Uyuştum sinirden. Elim ayağım kesildi. Gitti çocuğun parası.
Benim de işim elimden gitti. Ne oldu?
Sen ona iş mi diyorsun? Ha? Yasak olduğunu bile bile gözü kapalı nasıl böyle bir işe girersin?
Bunlar olmasaydı böyle konuşamayacaktın ama.
Yirmi bin lira. Yirmi bin. Uçtu gitti.
Ben... Ben de ne umutlarla başladım. Böyle olacağını bilemezdim ki.
Düşünecektin. En başından düşünecektin.
Tamam be öf. Allah Allah.
Kuzey!
Sen de başlama baba.
Nasıl başlama ya? Nasıl başlama? Niye bulaşıyorsun kanunsuz işlere de başını derde sokuyorsun?
Söyle söyle.
Başka iş mi kalmadı salak? Başka mal mı kalmadı?
Biliyordum ben. En başından beri biliyordum böyle olacağını.
Ulan sahte mala para yatırırken hiç düşünmedin mi? Bir gün yakalanırım da bütün param uçar gider diye.
Niye düşünsün ki? Nasıl olsa kendi parası değil.
Merak etme Handan Hanım. Oğlunun parasını ödeyeceğim. Hem de son kuruşuna kadar vereceğim. Rahat ol.
Nasıl ha? Nereden bulup vereceksin?
Verdiğim zaman görürsün.
Sakın o parayı bulacağım diye gene o batakhanelere gitme.
Sakın ha. Allah muhafaza oğlum.
Sami Tekinoğlu sayesinde zaten içeri almıyorlar artık beni. Sağ olsun o işin de önünü kesti. Allah razı olsun baba.
Ulan dangalak, geberip gideceksin. Senin hayatının değeri yirmi bin lira mı lan? Sen bu kadar mı salaksın? Bu kadar mı acizsin sen?
Kimseye borçlu kalmayacağım.
Lan senin borçlu olduğun adam kim? Kardeşin. Senin gırtlağına mı basıyor parayı ver diye? Çalışır azar azar ödersin. Ama kafanla çalışacaksan kafanla. Beyinsizliğinle değil. Duydun mu beni?
Duydum.
İyi.
Ev tuttuk dünyanın masrafına girdi. Üç kuruş katkısı olur diye bekler.
Oo, sen iyice kaptırdın kendini.
Ya sabaha bırakmayayım dedim. Bitti ama kapatıyorum şimdi.
Tekneye gidip baş başa vakit geçirelim mi?
Çok isterim ama baban golf oynayacağım demişti. Kulübe gideceğiz herhalde.
Of ya. Babam resmen gasp etti seni. Yeter artık.
Kesin bir şey söylemedi ama belki oynarız demişti.
İyi bir git sor bakalım. Ona göre plan yapalım.
Tamam, bir sorayım bakayım.
Kapatıyorum bilgisayarı.
Kapat kapat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.